Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu yine bir video ile birlikteyiz. Anne çocuk sağlığı üzerine video çekmeye devam ediyoruz. Anneler özellikle normal doğum esnasında ıkınma kaynaklı hemoroide, basura yakalanabiliyorlar. Bu ağrılı, sancılı bir e, süreç, sancılı bir sıkıntı ve annenin tam bakıma ihtiyaç duyduğu, çocuğun bakıma ihtiyaç duyduğu bir dönemde bu rahatsızlığa yakalanması gerçekten sıkıntılı. Bir an önce de atlatılması lazım. Cerrahi müdahale yapılamıyor bu dönemde. İşte ilaçların kullanılmaması lazım, çocuk emecek vesaire. Peki nasıl bu sıkıntıdan kurtulacak? Bununla ilgili bitkisel bir çözüm var. Bugün tavsiye edeceğimiz ürün de bunun üzerine arkadaşlar. otuz yıllık bir Türk firmamızın arkadaşlar çay ağacı kremi. Şimdi çay ağacı kremi deyince herkes internete girip çay ağacı kremi yazıp herhangi bir çay ağacı kremine ulaşabiliyor ama herhangi bir çay ağacı kreminden bahsetmiyoruz. Çünkü içindeki etken maddenin ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama bu test edilmiş bir ürün arkadaşlar. Dediğim gibi otuz yıllık bir Türk firmasının e, patentli bir ürünü. Bu çay ağacı kremini sabah akşam içine ittirerek düzenli şekilde kullanıyor anne. E, yirmi bir gün düzenli kullanımda herhangi bir şeyi kalmıyor. Çok rahatlamış olacak. İlk günlerden de zaten rahatlatıyor ama hem süreci bu süreci rahat geçirmesi açısından hem de hemoroidin yok olması açısından bu kremin dediğim gibi yirmi bir gün sabah akşam düzenli kullanması önemli. Krem mutlaka buzdolabı rafında dursun. Çünkü sıcakta yağlaşabiliyor. Soğuğa girince hemen eski formunu buluyor ama yine de sıcakta bekletmemek lazım. Buzdolabının rafını öneriyoruz. Peki biz bu ürüne nereden ulaşacağız? Ee, ben videonun altına satın alma linkini bırakıyorum. İletişim numaramı da bırakıyorum ama birçok arkadaşım da size bu videoyu gönderebilir. Bu videoyu sizlerle paylaşabilir. Bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlarımıza da dönüş yaptığınızda güvenle alışveriş yapacağınız linkleri size gönderecekler. E, o linklerden e, ürünü satın alabilirsiniz. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın. Bu sıkıntı hakikaten doğum yapan bayanlarda büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Lütfen çevrenize mümkün olduğunca duyurun diyorum. Sağlıcakla kalın.